Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Eskiden hukuk fakültesini birincilikle bitirenleri mükafat olarak Medine-i Münevvere'ye kadı olarak tayin ederlerdi. Gönlü Resulullah aşkı ile dolu olan bir genç, bunu duyunca bütün gayretini sarf ederek hukuk fakültesini birincilikle bitirmeye karar vermiş, gündüz okulda, gece ise evinde mum ışığında ders çalışır, uyku bastırınca parmağını yanan muma tutar, parmağını yakar ve uykusuna dağıtırmış. Bir de adak adamış, eğer ben bu okulu birincilikle bitirir, Medine'ye hakim olursam, yolda ilk karşıma çıkıp benden yardım isteyene cebimdeki en büyük parayı vereceğim diye. Neticede okulu birincilikle bitirip Medine'ye hakim olmaya hak kazanır. Tayini yazılır ve yolcu edilir. Uzun bir yolculuktan sonra yolu Şam'a uğrar. Emeviye Camii'nde namaz kılıp Allah'a şükürler eder. Fakat gönlü Resulullah aşkıyla yandığı için orada çok fazla eğlenmeden tekrar yola koyulmak için davranır. Zira tüm arzusu hasret olduğu Resulullah'a ve o mukaddes topraklara bir an evvel ulaşıp hasret gidermektir. Bu hasret ve muhabbet hali içerisinde camiden çıkarken gözleri dolar ve bir an Resulullah'a kavuşmuş gibi bir hal zuhur eder kendisinde. Ağlar bir halde camiden çıktığında bir meczup karşısına geçerek "Şey'en lillah, Allah için bir şey ver" der. Genç hakim cebinde ona vereceği bozuklukları araştırırken meczup, "Genç hakim, adağını unutma" der. Genç hakim irkilir, çok şaşırmıştır. Bu adam da kim? Yapmış olduğum adağı nereden biliyor diye düşünerek elini cebine götürür ve cebindeki en büyük para olan beşi birliği çıkarıp hiç tereddüt etmeden meczuba uzatır. Uzatırken de Allah için Resulullah aşkına canımı istesem veririm, helal olsun der. Meczup parayı alır almaz oradan uzaklaşır. Uzaklaşırken de anlaşılmayan bir takım şeyler söylemektedir. Daha sonra yoluna devam eden sevdalı hakim, haftalar süren meşakkatli bir yolculuğun nihayetinde aşık olduğu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şehrine varır. Onu karşılamaya gelenler genç hakimi alıp ikamet edeceği yere götürürler. Genç hakim vardığı yerde fazla eğlenmeden ilk iş olarak abdestini tazeler ve Resulullah'ı ziyaret etmek üzere Ravza-i Mutahhare'ye gider.
Ravza'nın kapısını bu genç hakime açarlar ve buyur derler. Genç hakim bir edep abidesi halinde salatu selam getirerek Ravza'ya girer. Bir de ne görsün, birisi ayaklarını Resulullah'a karşı uzatmış vaziyette huzuru peygamberi de upuzun yatıyor. Bu durum genç hakimin çok zoruna gider. Resul'e karşı yapılan bu saygısızlığı bir türlü hazmedemez ve o zatı ikaz amacıyla ayağının ucuyla ayaklarına dokunur. Yatan adam başını kaldırıp dik dik genç hakime baktıktan sonra tekrar başını koyar ve uyumaya devam eder. Adamın pervasızlığını gören hakim, kendi iç huzuruna helal gelmesin diye ikazında ısrar etmeden ziyaretini ifaya koyulur. Genç hakim ziyaretini yapar, arzusuna nail olmanın huzuru içinde ikametgahına döner ve istirahate çekilir. Kısa bir dalıştan sonra rüya görür. İki polis genç hakime, "Genç hakim, mahkemeden çağrılıyorsunuz, götürmeye geldik" demektedir. Neymiş suçum, ne yapmışım? Bilmeyiz ama daha gelir gelmez bu diyarlarda bir hakim olarak suç işlemen çok abes oldu derler. Genç hakimi alıp mahkemeye götürürler. Genç hakim mahkeme heyetinin karşısına çıkınca donup kalır. Çünkü heyetin başkanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sağda Ebu Bekir ve Ömer, solda Osman ve Ali radıyallahu anhum oturmaktadır. Sonra kafasını davacıdan tarafa çevirir. Davacıya bakar, biraz evvel Ravza'da yatan kişidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genç hakime hakkınızda şikayet var. Benim huzurumda şu kardeşini rahatsız etmişsin, doğru mu diye sorar. Doğru ya Resulallah, doğru ama ben onu incitmek için değil, huzurunuzda edebe uymayan bir halde olduğunu görüp kendine gelmesi için ikaz etmek istemiş ve ona ayaklarına ayağımla dokunmuştum. Kötü bir niyetim yoktu der. Davacıya dönen Resulullah, dava ettiğin kişiyi dinledin, ne diyorsun diye sorar. Adam, madem ki niyeti iyiymiş, ben de onu affettim ya Resulullah der. Resulullah bu sefer şahitlere dönerek, şahit misiniz ya Ebu Bekir, ya Ömer, ya Osman, ya Ali deyip hepsini tek tek eliyle işaret ederek genç hakime gösterir. Onlar da şahitlik ederler. Genç hakimle davacı huzur Resulullah'ta kucaklaşıp helalleşirler.
Bu esnada çok heyecanlanan genç hakim uykusundan uyanır. Derhal abdest alır, iki rekat teheccüd namazını Mescid-i Nebevi'de kılar ve Ravza'ya varır. Bakar ki aynı kişi hala orada aynı şekilde yatıyor. Genç hakim hemen davranıp yatan adamın ayaklarını öpmeye başlar. Adam başını kaldırır. Yahu sen ne biçim adamsın? Biraz evvel teptin, şimdi öpüyorsun. Ne var, ne istiyorsun benden der. Genç hakim özür diler ve hakkını helal et efendim der. Adam, yahu sen nasıl bir adamsın? Seninle biraz evvel Resulullah'ın huzurunda barışmadık mı? Kucaklaşmadık mı? Hem sana senelerdir beri aşık olduğun Resulullah'ı ve dostlarını gösterdim. Bundan başka ne istiyorsun benden? Yoksa Şam'da verdiğin beş birliği mi istiyorsun? Al diyerek beşi birliği de verip ortadan kaybolur.